Evet, Uzundere'deyiz. Altın çilekler yetişmiş durumda. Altın çilek çok faydalı bir bitki. Son zamanlarda Türkiye'de bayağı meşhur oldu. Ama bazı bölgelerde bunun bitkinin ne olduğunu bilen yok. Tanımıyorlar ve onun için de kimse toplamamış. Biz de bundan istifade ederek terk edilmiş altın çilekleri topluyoruz. Farklı bir lezzet. Evet. Poşetimizi şöyle dolduralım. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Şunun güzelliğine bakar mısınız? Evet, içinde şöyle.